Bir sap attım. Tor hazır. Kılıç bas. Attım tor vur yere. Vur yere vur yere ölsünler abi. On aldım.
Aldım on.
Birli asas var üstümde.
Kür.
Vur birli asasa D B Malis. Asasa vur.
dokuz yüz altmış.
Zak çık aradan. Teklini aldım Zak. Bir anda gel bana desol.
Kür.
Beni bir tur çek.
on.
Tor geriye çek beni.
Seni aldım geri.
Süper.
Aldım.
Yere vurmaya hazır. Önlerine doğru. Attım tor vur. Kılıçla vur. Onu alacağım. Aldım onu. Vur. Z tara. Birli tavuk bile kesemem D B'li. Zak tekli onunu aldım.
Aldım on.
Tekli onunu aldım Zak. İçime bir sap attım. Bekle. Yere vuracaksın. Hazır. Kılıç bas. Hazır. Vur yere. Attım tor vur yere. Vur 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 vur.
Soldaki C C'sini kestim.
Bana bana des hazır.
Legendary.
Bana des hazır. Ol bana des.
Fulledim ben.
Ol bana des mage. Ol bana des mage oza.
Kür.
Ol bana S yap S yap S yap. Bizim mage geride kaldı.
Magi'ye tek at.
on aldım. Bilgiye tek aldım.
Kürünü al.
Gel dön C C'sine. Dön C C'sine. Birli C C'si var bak. Birli C C'si D B'li. Birli C C Malisli. C C'den sonra yere vurmaya hazır.
Aldım on.
Attım tor vur yere.
Kür.
Üstüne vur yere. on aldım. on aldım.
Ben oynatmıyorum kanka.
Expert aldım.
Dominating.
Expert tekniğini aldım. Körüm şu an.
Koştum kür.
Bir sap attım içime.
Attım kür.
Körüm körüm şu an kör. Z tara Z tara Z tara. Tak kılıç basma. Birli var. Birli var. Bak tavuk bile kesemem birli. Vur tavuk bile kesemem D B'li.
Aldım on.
Tavuk bile kesemem.
Kür.
on alıyorum. Kür al. Aldım on. Yere vurmaya hazır. Üstümüze doğru. Attım tor vur yere. Attım tor vur yere. Vur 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 vur. Hop dedik tekniğini aldım.
Aldım on.
Hop dedik tekniğini. Son kardiyi tut. Son kardi. Son kardi birli. Enezik bu. Son kardi D B. Son kardi Malis vur. Son kardiye vur. on alıyorum. Aldım on. Son kardinin üstüne doğru hazır. Attım tor vur yere. Attım tor vur.
Fulledim ben.
Tekniğini aldım Bayder'e.
Kür. on al.
Bana, bana des, bana des tut hazır. Ol bana des.
dokuz yüz altmış.
Ol bana des. Victor Osimhen'e Scream'le başla.
on yok.
Expert'i çıkardım.
Scream'le başla. Expert tekniğini alacağım. Alamadım. Expert'i çek.
Kanka bak bağırıyorum.
Dön arkana doğru.
on yok diye.
Arkana doğru dön. Attım tor.
Seni aldım ben.
Attım tor. Destroyer'ı tut. Destroyer'ı tut. Destroyer birli D B'li. Destroyer birli Malisli. Expert'e tekniğini aldım. Vur. Dön C C'sine. Bir yanında C C var.
Fulledim ben.
Yanında C C var. Dön C C'sine. Üstüne tor attım vur. C C'nin üstüne vur. Vur üstüne on var. Aldım on.
Ruby kill.
Ben de
Süpersin. Aldım on. Dön. Bilgiye tekniğini aldım.
Kür.
Gel üstüme. Üstüme gel. Üstüme bir sap attım.
Bastım on.
Gel üstüme. Üstüme vuracağım.
Ondan sonra kür.
Hazır bekle. Son kardiye vur. Son kardi D B'li. Biri son kardi D B'li. Son kardi Malisli. Gel üstüme doğru hazır. Attım tor vur. C C'ye dön bir yandan.
Bendeler. Beni bir oynat kanka.
C C benim yanımda. Bak C C birli D B C C. Expert tekniğini alacağım.
Expert'i bir oynat.
Expert tekniğini bir on aldım.
seni çıkarttım.
Gel. E, C C'yi bırakma. Mage burada hazır. Gel üstüne. Mage'nin üstüne gel. Hazır. Mage'yi bırakma. Solda Mage Osimhen.
Kür.
Attım tor.
Expert oynuyor.
Kenan'a
Çıkarttım.
Oynat oynat.
desol. Kenan'a desol.
Beni oynat kanka.
Expert, expert çıkart. Kenan'a desol. Kenan'a desol.
Öldü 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 öldü.
Öldü gel. D B'sine gel.
Parti başkanı.
D B'sine gel. Parti başkanı. Tut parti başkanı. Birli parti başkanı. Vur. D B'li. Malisli. Vur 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 vur. Çek. Pres çek. Yere vur. Yere vur.
Abi.
Attım tor yere vur. Öleni çek.
Öldü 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 öldü.
Kalk hemen, kalk hemen.
All-divine kill.
Vur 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 vur. Kalk.
Vur yere vur yere vur.
Öldük. Ona düştüler. Kes hepsini. Kes hepsini.
Presleri yok.
Priestler yok. Kes hepsini. Öldüler.
Şey söyleyeyim, Mage tek tek kişi öldürüyor Mage'yi. Ezik.